Selamlar. Selamlar. Bugün hangi ürünü inceliyoruz kızım? Babybjörn kanguru inceliyoruz. Zaten gördüğünüz gibi Nil aşırı derecede rahat. Nasıl takıldığını birazdan göstereceğim. Şimdi taktığım için Nil kuşu bir daha yormayacağım, değil mi? Anlaştık mı? Bay bay. Bay bay de. Bay bay. Bay bay. Bir sonraki videoda görüşürüz de. Benlik bu kadar de. Tamam mı? Ta ta tam. Çıktı. Güle güle kızım, sen oyun matına. Bu Babybjörn kanguruyu nasıl takıyoruz onu gösteriyorum. Öncelikle çıkartayım. Şu şekilde geliyor zaten. Dikkatlice bakın lütfen. Şu aradan başımızı geçiriyoruz. İki yandan da kollarımızı geçiriyoruz. Sonrasında arka kısımda şöyle yakından göstereceğim. Şöyle kanca gibi bir yer var bakın. Bunu bu şekilde yapmamız gerekiyor. Sırtımızın arkasında hizalıyoruz ve kapatıyoruz. Gayet kullanışlı. Sonrasında da ben bir tarafı kapatıyorum. Daha kolay oluyor. Önce bu kısmı kapatıyoruz. Onu da göstereyim hatta. Şöyle. Bu kadar. İlk başta bir güven alamamıştım ben. Açılacak gibi gelmişti ama gayet yeterli. Sonrasında Nil kuşu koyuyorum ve bu kısımdan kapatıyorum. Buyurunuz, bu kadar. Zaten Nil o sırada burada oluyor. Şu alt kısmındaki fermuarı soranlar oldu bana ve sürekli olarak kapalı. Zaten bunu Varsap'tan kiraladım arkadaşlar. Nasıl geldiyse o şekilde kullanıyorum. Hiçbir sıkıntı da çekmedik. Tavsiyemdir. Gerçekten fiyatın sonuna kadar hak ediyormuş. Gerçekten hak ediyormuş yani.